Ramazan-ı Şerif'i bizim için bu sene Allah'ım ağır imtihan olacak. Ağır imtihan olacak. Oruçlarımızı tutarak, teravihlerimizi evlerimizde hiç değilse cemaat yaparak Allah'ım kılmayı ve peygamberimizi de sevindirmeyi, Allah'ım seni de razı etmeyi bu Ramazan'da ve bayrama da gerçek bayramla çıkmayı ümmeti Muhammed'e, insanlığa nasip et ya Rabbi.
Virüs nedeniyle hayatını kaybeden ilahiyatçı Ömer Döngeloğlu'nun hastanede tedavi gören eşinin de vefat ettiği iddia edilmişti. Zeynep Döngeloğlu hakkındaki iddialarla ilgili açıklama geldi. Ömer Döngeloğlu'nun ailesiyle ilgili güzel haberi Murat Kekilli verdi. Ömer Döngeloğlu koronavirüs tedavisi gördüğü Başakşehir Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetmişti. Döngeloğlu'nun virüs testinin pozitif çıkmasından sonra eşi Zeynep Döngeloğlu da aynı hastanede tedavi görmeye başlamıştı. Sosyal medyada yayılan Zeynep Döngeloğlu'nun da vefat ettiği haberleri yalanlandı. Son alınan bilgilere göre de Zeynep Döngeloğlu'nun tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu da sosyal medyada yayılan yalanla ilgili kendi hesabından açıklama yaptı. Göksu açıklamasında çok eski dostum ve arkadaşım hocamız Ömer Döngeloğlu'nu Hakk'a uğurladık. Kendisine Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailesine sabır diliyorum. Ömer hocamızın eşiyle ilgili çıkan haber gerçek değil. Ancak o da şu an hastanede tedavi görmektedir. Rabbim kendisine şifa versin inşallah ifadelerini kullandı. Ayrıca şarkıcı Murat Kekilli virüs nedeniyle vefat eden Ömer Döngeloğlu'nun eşi Zeynep Döngeloğlu'na ilişkin bir açıklama yaptı. Kekilli, Ömer Hoca'nın eşi Zeynep Döngeloğlu'na ilişkin yaptığı paylaşımda merhum Ömer Döngeloğlu hocamın ailesi hakkında vefat ettiler şeklinde asılsız bir bilgi dolaşmaktadır. Az önce yakınlarından edindiğimiz bilgilere göre eşi ve çocuklarının test sonuçları negatif çıkmıştır dedi.
Senin geçtiğin caddede sokak köpeğini tekmeleyerek dövüyor bir zalim. Sen hiçbir şey demeden geçiyorsun. İkindi kaçıyor. İkindi kaçıyor. Hayvanı dövüyorlar orada, görmüyor musun? Sokak köpeği zannedersin sen onu. Sokak kedisi zannedersin sen onu. Siz sokak hayvanı deyip geçiyor musunuz? Onları korumuyorsunuz. Biz onları korumuyoruz. İnsan nasıl bir canavardır? Ankara'da on altı on yedi tane köpeği zehirleyerek öldürüyorsun. Sana, sana Allah ahirette o zehiri yutturacak aslanım.
Ömer Döngeloğlu'nun vasiyeti var. İlahiyatçı yazar, hayvan hakları savunucusu Ömer Döngeloğlu'nun vefat haberini sevenlerini üzmüş ve herkesi gözyaşına boğmuştu. Sokak köpeklerine yapılan zulme karşı yürekten haykırdığı videoyu izleyip ağlamayan var mıdır ki? Öyle içten öyle derinden dile getiriyordu ki üzüntüsünü. O anı hepimiz onunla yaşamıştık ama maalesef korona aldı Ömer Hoca'yı bu dünyadan. Hürriyet gazetesi yazarı Ömür Gedik, Ömer Hoca'nın vasiyetinin olduğunu dile getirdi.
Hakim kanunda sana ceza bulamayabilir.
Savcı şimdiki Türk Ceza Kanunu'nda sana ceza bulamayabilir. Vallahi ve billahi toprağın altında o köpekle karşılaşacaksın. O sokak köpeği zannettiğin hayvanlar karşına gelip Allah'ım bu beni zehirledi diyecek. Seni beni kim kurtarır o zaman? İbadetlerle gidilmiyor biliyor musunuz cehennemin ateşinden kurtulmaya? Cennet sadece ibadetlerle gidilen bir yer değildir Müslüman.
Ve son olarak rahmetlinin zehirlenen köpeklerin ardından vicdansızlardan bahsederken hakim kanunda sana ceza bulamayabilir, savcı şimdiki Türk Ceza Kanunu'nda sana ceza bulamayabilir diye ağlamasını hatırlatmak istiyorum. Türk Ceza Kanunu'nun yetersiz olmasına yaptığı vurgu çok önemli ve değerli. Masum canlar için bu haykırışlarını, mevcut çağ dışı ceza kanunun değişmesine yönelik çağrısını herkesin, devletin en üst makamlarının, meclis üyelerinin artık duyması ve onun vasiyetini yerine getirmesi dileğiyle diyerek bize Ömer Döngeloğlu hocanın hayvan sevgisini ve canlılara ne kadar önem verdiğini hatırlatması insanlar ve de insanlık için bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Bizler de rahmetli hocaya Allah'tan rahmet diliyoruz, eşine de acil şifalar diliyoruz.